Herkese merhaba öncelikle arkadaşlar. Bilindiği üzere Servet-i Fünun Edebiyatı'ndan bahsetmiştik ve Servet-i Fünun Edebiyatı'nın bağımsız sanatçılarından da bahsetmiştik. Hatta Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Ahmet Rasim'den bahsederken demiştik ki Servet-i Fünun Edebiyatı'nın bağımsız sanatçılarıdır ama bazı kaynaklar Fecr-i Ati'nin de bağımsız sanatçıları olarak değerlendiriyor diye. Şimdiki konumuz başlığımız arkadaşlar Fecr-i Ati Edebiyatı. Fecr-i Ati Edebiyatı görüldüğü üzere 1909-1911 yılları arasında etkin olan bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Ki bilindiği üzere Servet-i Fünun Edebiyatı 1896 ile 1901 yılları arasında etken olmuştur. Ve daha sonrasında Fecr-i Ati topluluğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tabi hemen akabinde karşımıza çıkmıyor. Aralıklarla belirli bir zamandan sonra göreceğiz biz Fecr-i Ati Edebiyatı'nı. Aslında Fecr-i Ati Edebiyatı'na bakıldığı zaman Servet-i Fünun'a tepki olarak karşımıza çıkmıştır. Fakat Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkmasına rağmen bir nevi Servet-i Fünun'u taklitten öteye gidemeyecek. Çeşitli maddelerine bakacağız arkadaşlar. Özellikle genellikle Servet-i Fünun'da işlemiş olduğumuz maddelerin aynısı Fecr-i Ati Edebiyatı'nda da yer alacak. Hatta Servet-i Fünun'dan bahsederken demiştim ki Servet-i Fünun'la Tanzimat arasındaki farkları yazdırmıştık. Ve en son kısmında şunu demiştik, not olarak düşmüştük arkadaşlar, hatırlayın. Fecr-i Ati Edebiyatı Servet-i Fünun'un aynısıdır. Tek fark neydi? Sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat kişisel ve bir nevi saygıya değerdir tarzındaki ifade ön plandaydı. Hatta bunu da söyleyen Şahabettin Süleyman'dı arkadaşlar, hatırlayın. Ki Fecr-i Ati Edebiyatı'na bakıldığı zaman kendine yönelik bir edebiyat çerçevesi oluşturmaya çalışacak. Özellikle sanat için sanat anlayışına daha çok yönelecek Fecr-i Ati Edebiyatı. Fakat özellikle Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkmasına rağmen arkadaşlar hiçbir şekilde Servet-i Fünun'u taklitten öteye gidemiyor. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyelim. Fecr-i Ati Edebiyatı'nın Fecr-i Ati ne demek? Fecr-i Ati Edebiyatı'ndaki Fecr-i Ati geleceğin aydınlığı olarak karşımıza çıkıyor. Hatta bunu da ilk ortaya atan arkadaşlar yine Faik Ali'dir. İsterseniz not alabilirsiniz. Fecr-i Ati eşittir geleceğin aydınlığı kim tarafından söylenilmiş? Faik Ali tarafından söylenilmiştir arkadaşlar. Öncelikle bunlar bir grup halinde toplanıyorlar arkadaşlar. Fecr-i Ati sanatçıları. Genellikle burada mesela Milli Edebiyat'ta olan kişileri de göreceğiz. Hatta Yakup Kadri'yi göreceğiz arkadaşlar yine. Bir nevi Milli Edebiyat'ın içerisindeki karakterler Fecr-i Ati Edebiyatı'nda da yer alacak. Fakat kısa bir süre sonra dağıldığından dolayı kısa bir süre sonra dağılıyor. Bundan dolayı da zaten dağılmadan önce çoğu kişi Milli Edebiyat'a yöneliyordu sanatçılarımızdan. Genellikle de arkadaşlar sanatçılarımızın birçoğu Milli Edebiyat'a yönelecek.
1909-1911 yılları arasında etken oluyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar kısa bir zaman, hatta 1909-1912 yılları arasında da verilebiliyor. 2-3 senelik kısa bir zaman dilimi içerisinde arkadaşlar sığdırılmaya çalışılmıştır. Fakat çok fazla etken olamamıştır. Ama burada hiçbir şekilde çizgisini değiştirmeyen isim denilirse size arkadaşlar tabii ki kime diyeceksiniz? Ahmet Haşim'i diyeceksiniz arkadaşlar. Geleceğin aydınlığı anlamına geliyor. Faik Ali tarafından ilk defa ortaya atılmıştır arkadaşlar. Ve bakıldığı zaman özellikle temel maddesi nedir? Sanat, şahsi ve muhteremdir. Aslında Servet-i Fünun'a yazdırmış olduğumu S'lerle kodlamıştık Servet-i Fünun'u, hatırlayın. Özellikle Fecr-i Ati Servet-i Fünun'un aynısı ama sadece tek fark ne? Sanat, şahsi ve muhteremdir söylemi. Hatta kime aitti arkadaşlar? Şahabettin Süleyman'a aitti. O halde arkadaşlar yavaş yavaş bir giriş yapalım Fecr-i Ati'ye. Fecr-i Ati'ye giriş yapmadan önce isterseniz arkadaşlar kodlamadan bir gidelim. Çünkü kodlamayı vermedim arkadaşlar size. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir kodlamamız var. Öncelikle arkadaşlar Fecr-i Ati diye bir kağıda bir yere not düşmenizi istiyorum. Belki çok görünmeyebilir. Özellikle ben size bunu arkadaşlar ayrı bir dosya olarak da gönderebilirim. Özellikle Fecr-i Ati olarak arkadaşlar bir uzun bir biçimde yazarsanız mesela F'den ok çıkartıyoruz arkadaşlar Fazıl Ahmet Aykaç. Tekrar F'den ok çıkartıyoruz Fuat Köprülü. Tekrar F'den ok çıkartıyoruz Faik Ali Bak, isim babası olarak karşımıza çıkıyordu Fecr-i Ati'nin. Yine E'den ok çıkartıyoruz Emin Bülent Serdaroğlu. C'den ok çıkartıyoruz Celal Sair. Tekrar C'den ok çıkartıyoruz Cemil Süleyman. R'den ok çıkartıyoruz Refik Halit Karay'ı. Nerede göreceğim ben? Milli Edebiyat'ta göreceğim. İ'den ok çıkartıyoruz İzzet Melih Devrim. A'dan ok çıkartıyoruz ki bizim için en önemlisidir arkadaşlar. Ahmet Haşim'dir. Hiçbir şekilde Fecr-i Ati topluluğu içerisinde çizgisini değiştirmeyen tek isimdir. Tekrar bir A'dan ok çıkartıyoruz. Ali Canip Yöntem. Değil mi? Bir yöntem bulacak. Karşıdan karşıya geçme yöntemi ve geçtiğim yol diyecek buna. Onu kodlamayı da vereceğiz. T'den ok çıkartıyoruz. Tahsin Nahit. Sondaki i'yi Y'ye benzettik biraz. Hani o üzerindeki noktasını biraz Y'ye benzettik. Onu da Yakup Kadri ile eşleştirebiliriz. Tekrar ediyorum. F'den 3 defa çıkarttık. Fazıl Ahmet Aykaç, Fuat Köprülü, Faik Ali. E'den çıkarttık Emin Bülent Serdaroğlu. C'den 2 defa çıkarttık Cemil Süleyman, Celal Sair. R'den ok çıkarttık Refik Halit Karay. İ'den ok çıkarttık İzzet Melih Devrim. A'dan 2 tane ok çıkarttık Ahmet Haşim, Ali Canip Yöntem. T'den ok çıkarttık Tahsin Nahit. Y'den ok çıkarttık Yakup Kadri.
Tekrar ediyorum. Yakup Kadri, Ali Canip Yöntem, Refik Halit Karay, Celal Sahir, Fuat Köprülü. Bunlar Fecr-i Ati topluluğu içerisinde bulunup daha sonrasında nereye geçiş yapacaklar arkadaşlar? Milli edebiyata geçiş yapan isimlerdir. Ali Canip Yöntem, Yakup Kadri, Refik Halit, Celal Sahir ve Fuat Köprülü, bu isimler arkadaşlar Fecr-i Ati topluluğu içerisinde olup daha sonrasında nerede kendini gösterecek? Milli edebiyatta kendisini gösterecektir. O halde şimdi kaldığımız yerden arkadaşlar devam edebiliriz. Genel bir özelliklerine bakacağız. Türk Edebiyatı'nda ilk edebi bildiri yayımlayan topluluktur. Özellikle arkadaşlar ilk edebi bildiri yayımlayan Türk Edebiyatı'ndaki ilk topluluktur denilirse size arkadaşlar yine Servet-i Fünun dergisinde yayımlıyorlar aslında bu bildiriyi. Fecr-i Ati Türk Edebiyatı'nda ilk bildiri yayımlayan topluluktur ve genellikle karşınıza çıkacak olan başlık budur arkadaşlar. Bir nevi ilk bildiri yayımlayan topluluk olarak görülür Türk Edebiyatı'nda. 1909-11 yılları arasında kısa bir zamandır 2 ila 3 sene arasını kapsamaktadır arkadaşlar. Çok fazla etken olamamışlardır. Özellikle kim etken olmuştur burada? Ahmet Haşim etken olmuştur. Servet-i Fünun Edebiyatı'nı yetersiz gördüklerinden dolayı ne yapıyorlar? Kendilerini göstermeye çalışıyorlar tabii. Fakat onları tekrardan öteye gidemiyorlar. Gerek dil anlayışları, gerek işleyiş biçimleri, gerek bir nevi edebiyat akımlarına yön verişi yönüyle arkadaşlar. Genellikle Servet-i Fünun'un devamı mahiyetindedir. Hatta Arapça, Farsça kelimeleri ne yapacaklar? Daha fazla kullanacaklar. Bir nevi günlük dilden uzak, kapalı, yine ağdalı bir dile yer verecektirler. Yine sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat kişisel ve saygıya değerdir görüşüne sahip olacaklar. Özellikle bu görüşü ortaya atan kimdi denildiği zaman arkadaşlar Şahabettin Süleyman diyeceksiniz ki sanat şahsi ve muhteremdir. Türk Edebiyatı'nda ilk bildiri yayınlayan topluluktur denilirse direkt nereye gideceksiniz? Başka bir şeye bakmanıza gerek yok. Fecr-i Ati topluluğuna gideceksiniz. Genellikle işledikleri başlıklar ne? Tabiat ve aşk. Zaten olmazsa olmaz nedir? Tabiat değil mi? Ahmet Haşim'den aslında az çok biliyoruz. Yine aruz vezni kullanıyorlar. Serbest müstezatı daha da geliştirecekler. Hatta serbest müstezatı arkadaşlar ilk Tevfik Fikret'te görmüştük. Yani Servet-i Fünun Edebiyatı'nda görmüştük. Yine burada karşımıza çıkacak. Özellikle sembolizm etkisinde kalacaklar ve bunun yanında sembolizmin devamı mahiyetinde karşımıza çıkan empresyonizmde etken olacaktı. Yine hikaye alanında özellikle Maupassant tarzını göreceğiz Refik Halit Karay'da. Fakat bu dönemde arkadaşlar Refik Halit Karay'da, Yakup Kadri Karaosmanoğlu da Fecr-i Ati dönemi içerisinde roman ve hikaye alanında eserler vermemişlerdir. Bunlar özellikle arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde eser verdiklerinden dolayı genellikle o bölümde değerlendireceğiz onları. Edebiyat ciddi ve önemli bir iştir. Bunun halka anlatılması lazımdır derler. Çünkü özellikle arkadaşlar sanatı bir konuyu, bir olayı anlatmak amacıyla kullanmazlar. Özellikle Ahmet Haşim'de daha da vurgu yapılacak.
Genellikle arkadaşlar bir nevi belirli bir sanat anlayışında, belirli değer ölçüleri etrafında birleşmeyi değil, ferdi hürriyeti savunduklarından dolayı arkadaşlar kısa sürede dağılmalarına sebebiyet veriyor. Bir başka nedeni de bir nevi milli edebiyat akımının ortaya çıkması ve gerekli sanatçılar, yani Fecr-i Ati sanatçıların birçoğunun milli edebiyata dahil olması yönüyle arkadaşlar Fecr-i Ati topluluğu kısa bir süre içerisinde dağılıyor. Ama çizgisini değiştirmeyen tek isim kimdir denilirse arkadaşlar tabii ki Ahmet Haşim'dir. Yine arkadaşlar burada sanatçılarını verdik. Fuat Köprülü, Ebu Bülent Serdaroğlu, Celal Sahir, Refik Halit, İzzet Melih, Ahmet Haşim, Tahsin Nahit, Yakup Kadri gibi arkadaşlar isimler ne yapacak? Bu dönem edebiyatında etken olacak. Evet, burada da arkadaşlar özellikle Fecr-i Ati topluluğunun kendine ait özellikleri belirtmesi, yani ilk edebi beyannamesinin özetini verdik burada. Fotokopide vardır hepsi arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Özellikle Ahmet Haşim'le ilgili arkadaşlar Ahmet Haşim'den bir giriş yapalım. Özellikle arkadaşlar Ahmet Haşim Fecr-i Ati topluluğu içerisinde en önemli, en güçlü sanatçılardan birisidir. Hatta Fecr-i Ati topluluğunda hiçbir şekilde çizgisini değiştirmeyen isimlerden birisi olarak karşımıza çıkacak. Fecr-i Ati topluluğunun en güçlü isimlerindendir. Özellikle eserlerinde şiirsel musikiyi, değil mi? Musiki olmazsa olmaz arkadaşlar. Müzikalite olmazsa olmaz Ahmet Haşim'de. Nereden etkileniyoruz? Sembolizmden. Nereden etkileniyoruz? Sembolizmin devamı mahiyetinde karşımıza çıkan empresyonizmden etkileniyorduk. Hatırlayın, sembolizmde ne vardı arkadaşlar? Özellikle deniz kenarındayız, durgun göller vardı, o güneş batımı vardı. Özellikle ne vardı yine? Deniz kenarında bir sahildeyiz ve keman sesi geliyor bir yerden. Bu da nereye yöneltiyor bizi? Musikiye, yani müzikaliteye yöneltiyordu. Empresyonizm sembolizmin devamıdır arkadaşlar. Sembolizmde bir nevi sembolizmi Servet-i Fünun'daki Cenap Şahabettin'de görmüştük. Ama Cenap Şahabettin çok etken olamamıştır sembolizm akımında. Özellikle en etken isimlerden birisi de kimdir demiştik? Ahmet Haşim'di demiştik Cenap Şahabettin'den bahsederken. Yine şiirin iç ahengini anlamın önünde tutmuştur ve önemli olan nedir demiştir? Şiirin iç ahengi. Özellikle yani iç ahenk derken yine müzikaliteye yer vermektedir. Saf şiirin ilk büyük temsilcisi olarak karşımıza çıkacak. Yani öz şiir, saf şiir başlığı altında arkadaşlar verilirse Ahmet Haşim'i alacağız. Hatta bunların kodlamasını vereceğim ben size arkadaşlar. Bunları ilerleyen zamanlarda işleyeceğiz. Saf şiir başlığını.
Özellikle şiiri nesre çevrilmesi mümkün olmayan şiir olarak ifade eder. Yani bir şiir hiçbir şekilde nesre çevrilemez. Yani düz yazıyı arkadaşlar çevrilemezler. Yine dili nasıldır? Zaten sembolizmden az çok çıkartabiliyorsunuz. Fecr-i Ati topluluğundan az çok çıkartabiliyorsunuz. Neden? Fecr-i Ati topluluğu zaten Servet-i Fünun'un devamı mahiyetinde. Çünkü onları taklitten öteye gidemiyorlar. O halde arkadaşlar dil gayet ağır, ağdalı bir dil olarak karşımıza çıkacak. Şiirlerinde gün batımlarından, akşam kızıllıklarından bahsediyor. Nerede görmüştük? Servet-i Fünun'daki Cenab-ı Şahabettin'de görmüştük. Yine aynı mantıktan gidiyor. Serbest müstezatı çokça kullanmıştı. Yine nerede görmüştük? Servet-i Fünun Edebiyatı'nda görmüştük. Aynı mantıktan gidiyor. Musiki ve ahengin ön plana çıkartılması gerektiğinden bahsediyor. Açıklık ve fikir şiir için gerekli değildir. Bu anlayışla genellikle şiirlerini yazmıştır arkadaşlar. Bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmıştır şair. Hece ölçüsünü bir nevi musiki açıdan yeterli görmemiş, hatta aşağılamıştır. Özellikle Servet-i Fünun'da bahsederken Cenab Şahabettin'den bahsetmiştik arkadaşlar. Cenab Şahabettin'e şöyle bir şey yazdırmıştım ben. Köylü vezni ve parmak hesabı. Özellikle arkadaşlar her ikisi de aslında anlam yönüyle aynı mantığa denk gelir. Yani bir nevi her ikisi de aslında ne yapıyor arkadaşlar? Hece ölçüsünün düşüklüğünü gösteriyor. Özellikle parmak hesabıdır diyen Cenab Şahabettin'dir ama köylü vezni diyerek hece ölçüsünü aşağılayan kimdir? Ahmet Haşim'dir. Parmak hesabı eşittir Cenab Şahabettin o halde Servet-i Fünun Edebiyatı'nda köylü vezni diyen ve yine hece ölçüsünü küçük gören o halde kimdir? Ahmet Haşim'dir. Özellikle köylü vezni, parmak hesabı aynı mantık olduğundan dolayı bir bütün halinde yazdırdım. Ama burada ne yapıyoruz onları? Ayırıyoruz. Cenab Şahabettin eşittir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Cenab Şahabettin ne diyor? Parmak hesabı diyor. Ahmet Haşim ne diyor? Köylü veznidir diyor. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle bu ayrıma gidin. Özellikle parmak hesabı ve köylü vezni üzerinden gidebilirler. Yine sembolizmden, empresyonizmden arkadaşlar gidebilirler. Bu kısımlar çok önemli. Mutlaka altını çizin. Ahmet Haşim'e göre ki genellikle sanatçıların görüşleri çok verilir arkadaşlar. Yahya Kemal, Mehmet Akif, Ahmet Haşim genellikle şiirle ilgili görüşleri vardır arkadaşlar. Ben size bunları vermeye çalışacağım ve bunlar önemlidir. Eserleri verilmez ama görüşleri üzerinden kim olduğuna dair sorular sorulur ki bu görüşler önemlidir. Herkes tarafından bilinmesi gerekiyor.
Şiir musiki ile söz arasında fakat sözden çok musikiye yakın. Bak musiki diyorsa zaten gideceğim yer neresidir? Ahmet Haşim'dir. Şiirde anlam aramayı güzel ötüşlü bir bülbülü eti için öldürüp yemeye benzer. Bu madde en önemli maddedir. Şiirde anlam aramayı güzel ötüşlü bir bülbülü eti için öldürüp yemeye benzetmiştir. Bülbülü eti için mi bir nevi öldürüyorum anlamını veriyor. Yani bakıldığı zaman arkadaşlar şiirde anlam aramayı bırak diyor. Yani önemli olan nedir diyor. Bak bülbül zaten. Bülbülü niye aldım ben? Musikiden aldım değil mi? Müzikaliteden aldım. O halde bülbül ancak ötüşüyle bilinir. Yani bir nevi musikisiyle bilinir. O halde anlam aramayı bırakıyoruz şiirin içerisinde. Neyi arıyoruz? Müzikaliteyi arıyoruz. Kulağa hoş gelişini arıyoruz. Yine özellikle toplumsal sorunlara ilgisiz kalmayan şair genellikle bireysel konularda ne yapacak zaten? Eserlerini verecektir arkadaşlar. Şiirin kesinlikle açık ve anlaşılır olmasına karşı çıkmıştır. Hatta nasıl anlamlar vardı arkadaşlar? Kapalı, ağdalı bir anlamlar vardı. Nesirlerinde biraz daha açık, süssüz bir dili ne yapmıştır arkadaşlar? Kullanmıştır ama özellikle dili nasıldır denildiğinde genellikle arkadaşlar ağır bir dil olarak karşımıza çıkacak. Onun yanında arkadaşlar özellikle şiirlerinde arkadaşlar göl saatleri, bak yine nereden gidiyoruz? Göllerden gidiyoruz. Göl saatleri ve piyale çok önemlidir arkadaşlar. Hatta piyaleden bir ok çıkartın. Piyalenin ön sözünde arkadaşlar saf şiiri açıklama yoluna gider. Şiir hakkında bazı mülahazalar başlığı altında, tekrar ediyorum. Şiir hakkında bazı mülahazalar. Şiir hakkında bazı mülahazalar başlığı altında arkadaşlar aslında şiire karşılık Türk şiirinin ilk poetikasını yani şiir anlayışını vermesi yönüyle arkadaşlar önemlidir. Şiir hakkında bazı mülahazalar şiir anlayışını ortaya çıkarmış oldu arkadaşlar. Piyalenin ön sözünde vermiş olduğu şiir görüşünü verir bize. Onun yanında arkadaşlar Ahmet Haşim genellikle akşam şairi olarak karşımıza çıkıyor. Neden kendisini çok beğenmediği söylenir arkadaşlar. Çirkin bulduğu ve bu sebepten dolayı da genellikle akşamları dışarı çıktığı söylenir arkadaşlar. Yine bakıldığı zaman arkadaşlar annesi onun için önemlidir arkadaşlar. Önemli bir nevi bir yer eder hayatında.
Ve genellikle arkadaşlar en sadık sanatçı olarak bilinmesi yönüyle de arkadaşlar önemlidir. Akşam şairi sanat sanat için anlayışına temel almış. Yine köylü vezni diye hece veznini ne yapmış? Küçük görmüş, küçümsemiş. Piyale'nin ön sözünde şiir hakkında bazı mülahazalar başlığı altında şiir hakkındaki poetikasını vermiştir. Özellikle Ahmet Haşim'in eserleri çok önemlidir. Şiirleri, sohbetleri, denemeleri, gezi yazıları arkadaşlar hepsi önemlidir. Bunların hepsini bileceksiniz. Göl Saatleri, Piyale ki Piyale'den ok çıkartmıştık. Şiir hakkında bazı mülahazalar dedik. Türk şiirinin ilk poetikasını vermesi yönüyle önemli. Fıkra ve sohbetlerinde Gurabane, Laklakan ve bize göre kesinlikle önemli ve karşınıza çıkabilir. Yine gezi yazısı olarak karşımıza çıkabilecek olan arkadaşlar Frankfurt Seyahatnamesi önemlidir. Biraz daha Piyale'ye dokunmak istiyorum arkadaşlar. Piyale'de arkadaşlar poetikasını açıklıyor ön sözünde. Genellikle burada fikirler düz yazıyla anlatılır der ve duygular ancak şiirle anlatılır der. Bu sebepten dolayı da açıklık düz yazıya özgü iken şiirde anlamın kapalı olması gerektiğini savunur hatta Piyale'nin ön sözünde. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu az çok çıkartabiliyoruz. Genellikle şiirlerde soyut, kapalı, imgeli, ağır bir dili kullanmasını arkadaşlar buradan anlayabiliyoruz. Şöyle bir Ahmet Haşim arkadaşlar toparlarsak, öncelikle Fecr-i Ati topluluğunun en güçlü, en önemli sanatçılarından birisidir. Herkes bırakmış gitmiş ama Ahmet Haşim hiçbir şekilde bir nevi bu topluluktan ayrılmamış ve bu topluluğun en sadık sanatçısı olarak da ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Musikiye, müzikaliteye çok fazla önem veriyor arkadaşlar. Empresyonizmi ve sembolizm. Zaten sembolizmin devamıdır empresyonizm. Bu yolda gitmiştir. Yine saf şiir başlığı altında eserlerini vermiştir ki saf şiir sanatçısı, yani öz şiir sanatçısı olarak karşımıza çıkacak. Dili nasıldır? Tabii ki ağırdır arkadaşlar. Ağır, süslü bir dil kullanıyor. Gün batımlarından, akşam kızıllıklarından bahseder. Serbest müstezatı çokça kullanır ve genellikle açıklık ve fikiri geri plana atar. Sadece bir duyguyu, bir düşünceyi anlatmak amacıyla fikir, düşünce kullanılır. O da nesirlerde der. Şiirde ancak duygunun ön plana çıkartılmasından dolayı genellikle arkadaşlar soyutlara daha fazla yönelir. Özellikle arkadaşlar hece ölçüsünü küçük görüyordu. Hatta Cenab Şahabettin'le eşleştirmiştik arkadaşlar. Cenab Şahabettin parmak hesabı diyerek hece veznini, hece ölçüsünü arkadaşlar küçümsüyor. O halde Ahmet Haşim ne olarak küçümsüyor? Bir nevi köylü vezni diye küçümsüyor. Yine şiirde anlam aramayı güzele tüşlü bir gülü eti için öldürüp yemeğe benzetmiştir arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Genellikle çıkacak başlıklarımızdandır. Göl Saatleri, Piyale, Gurabane-i Laklakan, bize göre ve Frankfurt Seyahatnamesi denilirse direkt nereye bizi götürecek arkadaşlar? Ahmet Haşim'e götürecek. Özellikle akşam şairidir dedik.
Bunun nedeni de kendisini çirkin görüyor ve genellikle akşamları dışarı çıktığı söylenir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da akşam şairi olarak karşımıza çıkar.